Bitişik hal. Evet, burada şimdi bu sözde bilim adamları ne demişler? Bu Big Bang, büyük patlamayla alakalı. Diyorlar ki işte yaklaşık 13,7 milyar yıl önce büyük patlamayla bu evren oluşmuş. Burada madde ve antimadde karşılaştığında birbirlerini büyük bir enerji patlamasıyla yok ediyorlar. Antimaddeden biraz daha fazla madde olduğu için ve sadece parçacıkların milyarda biri yaşamaya devam ettiği için burada evren oluşuyor. Tabii diyor ki Hawking, bu diyor tamamen hani evet olası bir durumdu yani. Maddenin antimaddeden bir miktar fazla olması <laughs> tamam mı? Neydi? Evet, tesadüftü yani. Böyle söylüyor bilim yani. Şimdi bu tabii özellikle Einstein'la birlikte bu 1920'ler 30'lu yıllarda bu teori onlar için bulunmaz bir nimetti. Tamam, onlar teorilerini ortaya koysunlar ki bu konuda Kur'an ne diyor? Allah'ın kitabı ne diyor? Bakın Hud suresi 7. ayet-i kerime arkadaşlar. Hem odur ki gökleri ve yeri 6 günde yarattı, arşı su üstündeydi. Yani demek ki ortada bir patlama matlama olayı yok yani. Arş zaten suyun üzerindeydi yani. Bakın bu konuda bu ayetle ilgili sahabeler veya sahabelerin çocukları ya büyük müfessirler neler söylemişler. İbn Mesud radıyallahu anh ve ashabtan bir topluluktan nakleder ki Allah Azze ve Celle'nin arşı suyun üzerindeydi. Suyun yaratılmasından önce hiçbir şey yaratılmamıştı. Allah yarattıkları yaratmak isteyince sudan buhar meydana getirdi. Buhar suyun üzerinden yükseldi ve bu yükselen şeye yükseklik manasına sema dendi. Bu Taberi'nin tefsirinde geçiyor ve diğer birkaç tefsirde geçiyor. Demek ki biz burada bir patlamadan ziyade önce bir ne gördük? Kaynama gördük. Büyük bir kaynama.